Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Lisa geçtiğimiz günlerde solo şarkısını yayınladı ve grup üyesi Lisa ile bir fotoğrafını Instagram üzerinden yayınladı. Bunun üzerine Minnie, Jisoo'nun gönderisini beğenip yorum yaptı. Ayrıca şarkının yayınlanma vakitlerinde Instagram'ında birçok kez Lisa'yı paylaşarak destek oldu. Aralarındaki arkadaşlık çok güzel. Forbes Korea'nın oluşturduğu, şarkı yazma, dans etme ve şarkı söyleme olmak üzere 3 kategoride iyi olan idoller listesinde Soyeon 11. sırada yer aldı. Listedeki tek 4. jenerasyon kadın sanatçı. Bu başarısından dolayı Soyeon'u tebrik ederim ayrıca. Kaplanlagi makalesi (G)I-DLE için şöyle bir yazı paylaştı. (G)I-DLE 4. jenerasyonun en güçlü kız gruplarından bir tanesi. Kendi oluşturdukları şarkılarla ünlüler. Soyeon ise liderliği ve dahi zekasıyla biliniyor. Olağanüstü bir yeteneğe sahip olan ve kendi orasını yayan biri. Soyeon birçok müzisyen tarafından saygı duyuluyor. Oldukça genç olmasına rağmen, müzik hakkında düşünceleri yaşının çok ötesinde. Ve Cosmopolitan, dövme yaptırmak için size ilham verebilecek 13 kadın idol makalesini yayınladı. (G)I-DLE'dan Soojin'de yer aldı ve şöyle söylenildiği. Diğer (G)I-DLE üyelerinin de küçük ve güzel dövmeleri var ama en çok dövmeye sahip kişi Soojin. Omuzundaki minik kalp, onun en popüler dövmesi. Ayrıca sırtında haç ve kolunun arkasında Self Love is the Best Love dövmeleri de bulunuyor. Bu iki dövme birlikteyken harika görünüyor ve bu sanatçı kadının daha cesur görünmesini sağlıyor. Sözleri kullanıldı. Soojin'den bahsedilmesi çok güzel olmuş, ayrıca Soojin'in karnında ve parmaklarında da dövmeler bulunuyor. U-NEXT, Cube ile bir iş ortaklığı anlaşması imzaladı ve şirketin webtoon görselleştirme projesi olan Cine de Rama'nın yerel gelişimine Japon ortak olarak katılacak. Cube Entertainment'in bir Japon şirketine satılacağı söylentileri yayılıyor. Cube bu söylentileri yalanlasa da yatırım sektörü bu söylentileri doğru koşullar altında gerçekleşebileceğine inanıyor. Bu konuda kafam çok karışık arkadaşlar. 2021'de en çok ödül kazanan sanatçılar listesinde (G)I-DLE 5 aydır sırasını koruyor ve 8 aydır 2021'de en çok ödül kazanan kız grubu olmaya devam ediyor. (G)I-DLE bu listede 10 ödül ile 3. sırada, 2. sırada 11 ödül ile IU var, 1. sırada ise 13 ödül ile BTS var. Bu başarıdan dolayı kızları tebrik ederim. Ayrıca geçen haftaya göre Wikipedia üzerinden en çok artıran K-pop gruplarında (G)I-DLE 3. sırada.
Birinci ve ikinci sırada BTS ve Blackpink var. Evet arkadaşlar, haberlerim buraya kadardı. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.